Evet arkadaşlar, İskilip'in ikinci durağı olan dünyanın merkezinden herkese selamlar tekrardan. İskilip şu an ayaklarımızın altında ve biz de bu yüksek manzaralı yerden kaleye doğru çıkmaya çabalıyoruz. İşte şu an kalenin surları gözüktü. İşte kalenin girişine geldik. Burası biraz taş ama biraz da korkuyorum. Şu merdivenleri görünce aklıma şey geldi. Hani böyle Cüneyt Arkın'ın Battal Gazi filmlerinde olan böyle merdivenler, böyle askerler aşağı doğru iner ya. Arkadaşlar şu anda İskilip Kalesi'nin, o Zengibar Kalesi'nin tarihi sokaklarından yukarı doğru çıktık ve şu anda gördüğünüz üzere merdivenlerden, burçlardan yukarı doğru çıkmaya çabalayacağız. Kuyu şöyle gösterelim. Derin gerçekten de. Evet, kalenin en zirvelerinden bir tanesindeyiz şu an. Burçlarda geziyoruz arkadaşlar. Bu arada şu ileride bir yerde, ben bulamadım ama bir sarnıç var. Buraya Türk bayrağı, şanlı Türk bayrağımızı buraya dikeceklermiş. Gerçekten de iyi olur. Buradan Çorum Belediyesi'ne sesleniyorum arkadaşlar. Ee, eğer bu videoyu izliyorsanız buraya gerçekten de büyük bir Türk şanlı bayrağımızın dikilmesi gerekiyor. Öyle görkemli bir kaleden bahsediyoruz ki İskilip'in dört tarafını yüksekten bir kayanın üstünden sarmış bir kale. Şuradan telli bir giriş var galiba. Hadi birlikte girelim o zaman. altı bin kişi İskilip Kalesi'ne giriyor diyebilir miyiz acaba? <laughs> Zengibar Kalesi, diğer ismiyle İskilip Kalesi, tabelada görüyorsunuz zaten. Böyle tarihi sokaklardan, tarihi tozlu sokaklardan kaleye doğru çıkmaya çabalıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, İskilip'in ikinci durağı olan dünyanın merkezinden herkese selamlar tekrardan. İskilip'te Atıf Hoca'yı ziyaret ettik ve şimdi de mükemmel bir kaleye, fethedilmesi ve ulaşılması en zor kalelerden bir tanesi olan Zengibar Kalesi, diğer ismiyle İskilip Kalesi, tabelada görüyorsunuz zaten. Böyle tarihi sokaklardan, tarihi tozlu sokaklardan kaleye doğru çıkmaya çabalıyoruz şimdi. Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar ya? İskilip şu an ayaklarımızın altında ve biz de bu yüksek manzaralı yerden kaleye doğru çıkmaya çabalıyoruz. İşte şu an kalenin surları gözüktü. Zengibar Kalesi, diğer ismiyle İskilip Kalesi'ne doğru yol alıyoruz. Şu an ben neredeyim? Ee, böyle bir yokuş patikadan yukarı doğru çıkmaya başladım. Dediğim gibi kalenin tarihini surlara çıktığım zaman anlatacağım. Ama şunu söyleyebilirim ki kalenin yüksekliği yüz metreye yakın bir yüksekliği var. Fethedilmesi en zor kalelerden bir tanesi ve kalenin ne zaman yapıldığı belli değil ama bazı kaynak ve hitabelere, kitabelere göre e, Hititler zamanında yapıldığı ve daha sonrasında Frigyalıların buradan Amasya ile İstanbul arasında ticaret yolu üzerinde bu kalenin e, kurulduğu söyleniyormuş. Şu manzaraya bakınsana arkadaşlar ya. Daha biz yükseğe doğru çıkmaya çabalıyoruz. Kalenin surları gözüktü. İşte şanlı Türk bayrağımız da burada ve biz de yukarı doğru çıkmaya çabalıyoruz. Kamerayı alayım ben şöyle. Kendi şartlarımda yukarı çıkmaya çabalıyorum.
Bu arada İskilip'in manzarasını tekrardan şöyle gözler önünde serelim. Böyle bir yokuş patika geldikten sonra böyle normal e, taşlı bir patikaya giriyoruz. Beyaz ayakkabılarım yine klasiktir. <laughs> Bu arada arkadaşlar altı bin aboneye ulaştık. altı bin aboneye geçtik. Hedefimiz yedi bin abone. Ee, gerçekten de bana destek olan arkadaşlarıma buradan teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. İnşallah hedefimiz on bin abone olmak. Ona dolaşırız. Daha fazla aboneye ulaşmak istiyoruz ama inşallah diyelim. Yani gördüğünüz üzere hem tarihi videolar olsun, hem korku videoları, hem macera, hem aksiyon, hem komedi. Hepsini sizlerle birlikte yapmaya çabalıyorum. Sürekli her hafta bir emek var. Siz de bu emeğe destek vererek bizlere destek olabilirsiniz. <laughs> Şu an aşırı derecede yoruldum. Nefes nefese kaldım. İşte kalenin girişine geldik. Burası biraz taş ama biraz da korkuyorum. Çok uçurum var burada biraz. Şuradan telli bir giriş var galiba. Hadi birlikte girelim o zaman. altı bin kişi İskilip Kalesi'ne giriyor diyebilir miyiz acaba? <laughs> Bir dakika. Hop. Evet, kaleye girdik. İşte arkadaşlar gördüğünüz üzere o şanlı, o tarihi yüzyıllardır bir sürü medeniyetler geçmiş bir kaleden bahsediyoruz. İşte biz de şu an o kalenin taşları altına geldik. Bu arada bu giriş e, yaklaşık olarak iki yıl önce İskilip Belediyesi tarafından yapılmış bir e, girişmiş bu arada, onu da söyleyelim. Arkadaşlar şu anda İskilip Kalesi'nin, o Zengibar Kalesi'nin tarihi sokaklarından yukarı doğru çıktık ve şu anda gördüğünüz üzere merdivenlerden, burçlardan yukarı doğru çıkmaya çabalayacağız. Biz biraz çıkalım. İlerleyen zamanlarda tarihin, yani bu kalenin tarihinden bahsedeceğim. Şimdi yukarı çıkıyorum. İnsanlar tabii fotoğraflar çekiniyor. Türk bayrağımız da burada. İşte İskilip'in kalenin üzerinden, burçlarından olan manzarasını da görebiliyorsunuz. Birlikte çıkalım mı, ne dersiniz? Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Buraya gelmek için acaba Türkiye'de hangi kaleye gitsem, nereye gitsem diye bir sürü videolar olsun, fotoğraflar olsun, Google'lardan araştırmalar yaptım ve en güzel, fethedilmesi en zor kaleyi buldum. Biliyorsunuz burası e, tam olarak yüz metrelik bir kayanın üzerine kurulmuş ve tamamen uçurumlardan oluşan bir kaleden bahsediyoruz arkadaşlar. O yüzden zamanında burada bir sürü medeniyetler yaşamış. Şu alt taraftan geldik.
Böyle çıkmaya çabaladık ve e, tekrardan burada burçlara merdivenlerden çıktık ve İskilip Kalesi'ni ziyaret etmiş olduk. Umarım siz de bu videoyu beğenerek İskilip'i ziyaret edersiniz arkadaşlar. Şimdi ben tabi baya baya yoruldum. Bu yüzden e, yukarı doğru tek başıma çıkmaya çabalıyorum. E, buraya bu arada altı bin abone özel bu videoyu çekmek istedim. E, bir baktım şöyle son videolarımda böyle tatil videoları olsun veya e, doğa videoları olsun ama e, çok videolar çekmişim ama tarihi videoları fazla çekmemişim. Bunu fark ettim. Dedim bir tarihi video çekeyim arkadaşlarıma, abonelerime. Acaba ne çekebilirim diye düşündüm. İskilip aklıma geldi ve İskilip Kalesi'ni ve İskilip şehrini böyle bir ele alayım dedim ve işte İskilip'e geldik. Videolar çekmeye başladık. Sizlere böyle bir e, montajlayarak atmayı düşünüyorum. Umarım siz de bu İskilip'i beğenirsiniz. İskilip gerçekten de mükemmel bir yer. Tarihi bir yer. Medeniyetlerle olsun, tarihi olsun. Çoğu medeniyetlerin ve insanların yaşadığı gerçekten de mükemmel bir tarihi bir yer. İşte düşünsenize beş yüz yıl önce insanlar buraya ayak basıyordu ve üç yüz yıl önce belki de burada savaşlar oluyordu. Yani şu aşağı bakar mısınız? Acaba burası neresi? Burası neydi eskiden? Şimdi tabii böyle geziyoruz, fotoğraf çekiyoruz, videolar çekiyoruz ama o zamanlar buralarda çok savaş oldu. Çok insanların kanları döktü arkadaşlar. Osmanlı Devleti olsun, Bizans olsun, Romalılar olsun veya en basitinden Frigyalılar ve Hititler, Hattuşalar olsun bir sürü medeniyetler oldu. Burada bir sürü bu kale için savaşlar meydana geldi. Bir sürü insanların kanları döküldü. Ve biz de şu an yıllar geçmesine, yüz yıllar geçmesine rağmen biz de işte atalarımızın koruduğu bu kalede biz de şu an adımlarımızı basıyoruz.
Kalenin en zirvelerinden bir tanesindeyiz şu an. Burçlarda geziyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu kalenin e, ne zaman ve kim tarafından ve kimler tarafından yaptırıldığı henüz belli değil. Ama bazı deyimlere ve kitabelere göre, yazılara göre, metinlere göre buranın Hititlere ait olduğu ve Hititlerden kalan bazı eserlerin olduğu biliniyor. Ama dediğim gibi kimlerin yaptığı ve kimlerden olduğu tam olarak belli değil. Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, tabii e, uçurum üzerine kurulduğu için burayı fethetmek gerçekten de kolay değil. Yani şimdi şöyle göstereyim. Kale tam olarak dikdörtgen şeklinde dört tarafını yüz metrelik büyük bir kayanın üzerine kurulduğu bir kale ve daha sonrasında bu kaleyi e, Hititlerden sonra Bizans alıyor ve Romalılar buraya hakim oluyor. Romalılar hakim olduktan sonra buraya kral yani kaya mezarlıkları e, denilen şeyler, e, mezarlar yapıyor ve oraya iki tane ölü koyuyorlar. Krallardan kalma e, iki tane ölü olduğu biliniyor. Ben oraya iner miyim bilmiyorum. Kalenin aşağısındaymış galiba. Ama şunu söyleyelim. Romalılardan sonra burayı Selçuklular hakim olduktan sonra e, kalede bulunan ikinci kapıyı Selçuklulara ait olduğu söyleniyor. Bu arada şu ileride bir yerde ben bulamadım ama bir sarnıç var. Buraya Türk bayrağı, şanlı Türk bayrağımızı buraya dikeceklermiş. Gerçekten de iyi olur. Buradan Çorum Belediyesi'ne sesleniyorum arkadaşlar. Ee, eğer bu videoyu izliyorsanız buraya gerçekten de büyük bir Türk şanlı bayrağımızın dikilmesi gerekiyor. Öyle görkemli bir kaleden bahsediyoruz ki İskilip'in dört tarafını yüksekten bir kayanın üstünden sarmış bir kale. Buraya büyük bir Türk bayrağı olursa ortaya gerçekten de çok görkemini saklar ve nice nice torunlarımız nice nice yıllar sonraya kadar konuşulacak bir bayrak dikilsin ki işte bu kaleye layık bir kale e, bayrak olur. Şimdi biz ileri doğru gitmeye çabalıyorum. Videoyu da burada bitirmek istemiyorum. Amaç İskilip'i gezmekti. İskilip'in tarihini görmekti. İskilip'in e, İskilipli Atıf Hoca'yı ziyaret ettik. E, daha sonrasında kaleye geldik. İskilip'in o meşhur evleri arasında, e, sokaklar arasında gezdik ve kaleyi de ziyaret etmeyince olmaz dedik arkadaşlar. Şu manzaraya tekrardan bakın arkadaşlar. İskilipli olan arkadaşlarıma buradan selam gönderiyorum bu arada. Eğer bu videoyu izliyorsanız. E, çok araştırarak geldim. E, çok gerçekten de mükemmel video olsun diye çok uğraştım. Çok uğraştım ama inşallah güzel bir video olmuştur. Tarihi video araştırılarak gelir. Yani e, söylediğim cümlelerin hepsi tamamen Google kaynaklı, Wikipedia kaynaklı e, bir bilgilerdi. Şimdi şunu söyleyelim bu arada arkadaşlar. Geçenlerde bir arkadaşım, kendisi arkadaşım olur, e, YouTube kanalı açtı ve YouTube'da ilerlemeye çabalıyor.
E, bine yakın abonesi var hatta. Buradan ona selam göndermek istiyorum. Eyvah T V. Onun da e, linklerini aşağı bırakıyorum. Eğer abone olursanız ve takip ederseniz Eyvah T V'yi de e, gerçekten de ailesiyle birlikte olsun veya e, erkek kardeşleriyle birlikte olsun güzel videolar çekmeye çabalıyor. Onu da buradan selamlıyoruz. Şimdi İskilip'i gezmeye devam ediyoruz. Yani şu merdivenleri görünce aklıma şey geldi. Hani böyle Cüneyt Arkın'ın Battal Gazi filmlerinde olan böyle merdivenler, böyle askerler aşağı doğru iner ya. Yemin ederim yani o havadayım. Bir de hiç kimse yok. Bağırarak konuşabiliyorum. Çok serbestim. Yani ne bileyim çok eskilerden kalma şeyi tek başıma gezmiş gibi oldum. Çok güzel gerçekten de. Devam ediyoruz bakalım neler olacak. Aşağı doğru iniyoruz. Oo, bu arada aşağıda ben bir sarnıç gördüm. Böyle bir kuyu tarzında. Şimdi o aşağı doğru inmeye çabalıyoruz. Bakalım ne olacak. İskilip'i güney yamaçlarında buradan görebiliyorsunuz. Kızılırmak Nehri ileride arkadaşlar. Ee, bu arada şunu da söyleyelim. Köy vlog yapacağım yakın zamanda. Ee, köy vlogu da e, izleyebilirsiniz. Kızılırmak'ta balık tutmaya çabaladık. Tuttum mu tutamadım mı videoda görürsünüz zaten. Kuyu şöyle gösterelim. Derin gerçekten de. Ve İskilip'in tekrardan manzarasını görüyorsunuz. Şimdi ben yukarı tekrardan çıkmaya çabalıyorum arkadaşlar. Yani şu uzun yolu geldim ya, biraz yorucu olacak ama olsun. Hava gerçekten de çok sıcak ama hani kale yüksek olduğu için tabii rüzgar var. Rüzgar olmasa şu an ben burada pişmiştim. Yani onu da söyleyebilirim yani. Yine kırmızı şapkamı taktım. Yine bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ve bu videoyu beğenip bana yorum atıp beğeni atabilirsiniz. Hatta şunu da söyleyeyim. Ee, sizin kaldığınız şehrinizde veya ilçenizde veya nerede kalıyorsanız, nerede yaşıyorsanız, abi burada da tarihi bir yer var, abi şurada da işte gezilecek yerler var tarzında veya bilinmeyen yerler olsun. Biliyorsunuz biz bilinmeyen yerleri daha çok seviyoruz ve insanlara tanıtmayı gerçekten çok istiyoruz. Eğer bu tarz videolar varsa bize ulaşabilirsiniz. Instagram adresimizi aşağı linklere bırakıyoruz. Oralardan da bize yazabilirsiniz ve yorumlarda da belirtebilirsiniz arkadaşlar bunu. Kaçırdığımız veya bizim görmediğimiz kayalar olsun, şunlar olsun. Bunlar da videolarda, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hoşça kalın.